Hem yatakta hem sahnede söylenebilecek bir söz söyler misin? Giriyoruz arkadaşlar. <laughs> Herkese merhaba, ben Melek Mosso. Bugün sizlerin Onedio'ya gönderdiği soruları cevaplayacağım. Hazırsak başlayalım. Heyecanlıyım. Seneler önce her Kadıköy vapuruna bindiğimde gözüm seni arardı. Hep dinlerdim. Şimdi seni böyle görmek bile beni çok gururlandırıyor. Senin o günlere dair en çok özlediğin şey ne? Bu kadar ünlü olacağını düşünmüş müydün? Soruyu kimin sorduğunu merak ediyorsan tam karşına bakabilirsin. Burada <laughs> Ya oralardan en çok özlediğim şey aslında müziğin içinde çok daha özgür olmam. Beğenilmek için değil de hissettiğim ve istediğim için biraz daha müzik yapıyordum. Yani yine aynı şey var ama o zaman e, yaptığım müzik çok daha kaygısızdı diyebilirim. Ezbere bildiğim bir rap şarkısı var mı? Senden şu an bir rap şarkısı dinlesek çok ilginç ve güzel olurdu. Söylemezsen cidden videodan şu anda çıkıyorum. Maalesef öyle bir şarkı yok. Var da yani hani öyle baştan sona bildiğim şarkı yok diyebilirim. Yeni nesilleri hele hiç bilmiyorum. Şu anda sokaktaki can dostlarımızın fazlasıyla yardımımıza ihtiyaçları var. Bu konuda ne düşünüyorsun? Bu konunun bütün toplumun vicdanını çok derinden etkileyeceğine inanıyorum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum her birey gibi. Umarım herkes elini vicdanına koyar, geleceği öngörür, karmasını düşünür ve buna göre davranır. Çünkü biz o patili dostlarımızın diliyiz, sesiyiz. Şu an bizden başka kurtarıcıları yokmuş gibi hissediyorum. Umarım her şey doğru bir şekilde son bulur. Burçlar ile inandığın tek bir şey söyle. Hiçbir şey. <laughs> Daha dün bunu anlatmaya çalıştım bir arkadaşa. Bence placebo etkisi yapıyor arkadaşlar. Ya şey düşünün. Diyor ki sen diyor önümüzdeki ay çok paralanacaksın, bilmem ne iş teklifi gelecek. Sen onu kafaya yerleştiriyorsun. Beynimizi küçümsüyoruz gibime geliyor bana. Yani sen onu kafana yerleştiriyorsun. Senin onu çağırıp kendine denk getirmen o kadar mümkün ki. Yani bilemiyorum, bir de o kainat böyle dönerken ne bileyim Akrep Burcu da falan. Bir şarkıyı bestelerken insanlara en çok neyi hissettirmeyi hedefliyorsun? Hiç şöyle bir şarkı yazayım da insanlar Instagram'da göndermeli storylerine koysunlar dediğin oldu mu? yirmi yaşında falan diyordum bunları. Şu an otuz beş yaşındayım. Hiç öyle bir derdim yok. Kendime, kendi derdime, kendi kaygılarıma şarkılar yazıyorum. Tabii sadece kendime değil, bu çok bencilce oldu. Bazen sokakta gezen birine de yazabiliyorum, bir kediye de yazabiliyorum. Öyle kaygılarım yok. Para kazanmak için yaptığın en saçma iş neydi ya da yapmayı düşündüğün? Yaptığım işler saçma değildi ama masözlük yapmıştım böyle birkaç gün. Hiç masaj yapmayı hiç bilmiyorum. Hiç alakam yok. Sadece e, gençtim ve ödemem gereken bir kredi kartı borcu vardı. Otelde arkadaşlarıma yalandan yardım etmiştim. En saçması oydu. Bir daha yapmayı düşünür müyüm? Hayır. O Ses Türkiye'ye katıldığına pişman mısın? Hayır değilim. Çok güzel bir deneyimdi. Neyin nereye varacağını görüyorsun. Ve bir kere eğlenceli bir ortam. Deneyimlemediğin için ekstra daha güzel geliyor. İsmi Hayatım Kaymış olan bir şarkıda nasıl bu kadar eğlenebiliyoruz ya?
Çünkü hepimizin acısıyla dalga geçmesi gerekiyor birazcık. Hayatım Kaymış'ta da aslında hedeflediğim şey tamamen buydu. Biraz acılarımızla dalga geçebilmek. Yerine ulaştığı için çok mutluyum. Abla dövmelerini gösterir misin? En anlamlısı senin için hangisi? Hepsini gösteremem. <laughs> Yani zaten gördükleriniz parmaklarımda olanlar, kolumda olanlar. En anlamlısını soruyorsan en anlamlısı şu yıldız. Çünkü erkek kardeşimin de aynı yerinde bu yıldız dövmesinden var. İkimizin taşıdığı bir dövme. Anlamı büyük. <laughs> Politik konularda görüşünü söylemekten çekinmeyen bir sanatçısın. Bence bu bizim ülkemizde çok önemli bir etken. Ama çoğu zaman sanatçı sanatını yapsın gibi bir eleştiriyle karşı karşıya kalıyorsun. Bu konuda ne düşünüyorsun? Bu konuyu geçiyorum bu sefer arkadaşlar. <laughs> Hem yatakta hem sahnede söylenebilecek bir söz söyler misin? Giriyoruz arkadaşlar. <laughs> Yani <laughs> bir, iki, üç. Hayatının sonuna kadar sadece bir Türkçe şarkı dinleme hakkın olacak. Hangi şarkı olsun isterdin? Çok arada bir cebime sıkıştırdığım için çok çok nadir dinlediğim, bıkmak istemediğim bir şarkı var. Sezen Aksu İstanbul Hatırası. Çok sevdiğim bir şarkıdır. Yani sonuna kadar onu dinlemek ister miyim? Ben sonuna kadar hiçbir şeyi dinleyemem. <laughs> Çeşitli olması lazım ama son bir şarkı olsa. Çok alakası olacak. Gemiler galiba arkadaşlar. Aşk ilişkilerle ilgili sonuna kadar haklı olduğunu düşündüğün bir düşünceni söyler misin? Zorlamayacaksın. Net bu. Bir şeyi zorladığında işte o toksik ilişki dediğimiz o şeye dönüşüyor. Zorlamaya devam ettiğinde de kendini çok zor bir duruma düşürüyorsun. İlk şarkın patladığında herkes şarkı söylüyor ama kimse seni tanımıyordu. O zamanlarda ekstra para kazanmak için ek iş yaptım mı? O zaman da sokakta çalıyordum. Yani ben ünlü ve herkes tarafından biliniyorken yine vapurda ve sokakta çalıyordum. Onun dışında başka bir ek iş yapmadım. Şu an yaptığın işten para dışında başka ne kazanıyorsun? Dert, keder, çile. Ah, ah, ah. Hangi kült dizi yıldızı, dizi ya da filme müzik yapmak isterdin? Mesela Aşk-ı Memnu ya da Süper Baba gibi. Ay, Çemberimde Gül Oya. Eskiydi bayağı. Eskiler bilir. Onu bilenler biliyorsa Çemberimde Gül Oya yapmak isterdim. Zaten bilseniz tam benlik dizi. Bir kere hiç çocukluğumu yaşayamadım demiştin. Sence içindeki çocuk kaç yaşında kaldı? En çok hatırladığım yerler benim hani üzülerek de birazcık derdo hatırladığım yaşlarım böyle sekiz dokuz yaşlarım. Oralarda kaldım galiba. O hala burada. Akrabaların seni bulamasın diye Davarcı olan soyadını değiştirdiğin doğru mu? Bir de Mosso ne demek? Bu artık sıkıldığım bir soru ama cevap vereyim. Yani Davarcı soy ismini o yüzden değiştirmedim. Mosso benim nickname'im. on altı yaşımda sadece bu nickname'i kullanmaya başlamıştım.
Facebook'ta bulamayalım diye. O zamanlar Facebook modaydı. Mosso hızlı demek. İtalyanca bir kelime. Ben de yavaş yavaş hızlanan birisi, hızlandıkça açılan birisi olduğum için kendime çok uydurdum. Gerçekten tam bir Mosso hatunum diyebilirim. Yaralı bir balerin var içimde, eteklerimden tutma yeter. Nasıl bir şarkısı sözü duyunca ağlayacaktım resmen. Teşekkür ederim öncelikle bunun için. Aslında bunu böyle bazen kötü bir espri olarak, bazen iyi bir espri olarak da sordu arkadaşlarım da dahil. Yani hepimizin içinde kırgın e, kadınlar var. Aslında biraz bahsetmek istediğim oydu. Hani balerinler inanılmaz bir iradeye sahiptir. Ama hani sen o balerini bile yaralayıp insanın eteğinden tutup canından bezen birisin ki böyle bir şarkı sözü çıkmış. Bu konuda böyle kapansın. Abla Melek Mosso tam havayolu şirketi ismi değil mi? Biz neler bulduk bir bilseniz. Black Mosso, soğuk içiniz. Daha neler var. Ee, yani Mosso havayolu şirketi mi bilemem de daha çok biliyorsunuz bisikletten biliniyorum. <laughs> Abla en Türkiye özelliğin ne? Ben mesela sürekli zor süreçlerden geçiyorum demiş arkadaşımız. Benim en Türkiye özelliğim ne? Yok ya, hiç bu, bunu da geçiyorum arkadaşlar. Çünkü öyle bir özelliğim yok galiba. Yıldız Tilbe ile ilgili yaptığın açıklama çok güzeldi bence. Sence insan asla idolleriyle tanışmamalı lafı doğru mu? Herkes için olmasa bile bazıları için belki doğrudur. Ya şöyle bir şey var, kiminle, nerede, ne zaman ve ne şartlarda tanıştığın çok önemli. Hani benim de kötü anım oluyor. Normalde kendimi iyi bir insan olarak tanımlarım ama o an kötü anıma denk gelinmiş olabilir. Bence öyle değil ya, kaçmamak lazım. Tanışmak gerekiyor. Ben Yıldız ablayla tanıştığımda mesela çok mutlu olmuştum. Hatta bana ne haber kız Fadime mi demişti, sus kız Fadime demişti. Ona rağmen buna hala mesela gülüyoruz, eğleniyoruz ve beni gayet mutlu ediyor. İyi ki tanışmışım. Dediğim gibi yer, zaman, mekan, durum önemi var birazcık. Süleyman hala sus kız Fadime der çok konuştuğumda. Abla yatırım tavsiyesi verir misin? Ablam tavsiyem olsa kendime veririm ya, kurban oldum. Sadakat, aşk, ten uyumu, kafa uyumu en önemliden en önemsize sıralar mısınız? Ten uyumu, sadakat, kafa uyumu, aşk. Yani onlar olunca zaten aşk oluyor otomatik olarak diyebilirim. Tam şu an hissettiğin ilişki durumunu bir şarkıyla özetle. Seni çok seviyorum bu arada demiş. İlişki durumunu, benim ilişkimin durumu. Evli mutlu çocuklu aşkım. Ya çocuk kısmına geçmedik, dur. Çocuk da patili çocuklarım var. Bu sıralar diline dolanan bir TikTok şarkısı var mı? Ben hala sessizlik bugün. Bugün en mutlu günüm diye dolaşıyormuş. Yok, ben de çok akımları çok bilemediğim ve takip edemediğim için yok.
Ama yani bugün de bu kadar TikTok sorusuyla karşılaştığıma göre birazcık akımlara kafa patlatsam galiba iyi olacak. yüzde yüz gurur duyduğun şarkın hangisi? Bu şarkının hikayesini bizimle paylaşır mısın? Yani şimdiye kadar sizin dinlediklerinizde gurur duyduğum, yüzde yüz gurur duyduğum, yani çoğunu aslında bilmiyorsunuz. Asıl Mossocular biliyor. Gönül Gözü. Ondan sonra Unutan Kazanır. En sevdiğim parçalarımdan biri. Kurtuldun dediler. İnsan kendi yazdığı bütün eserlerle yüzde yüz gurur duyuyor. Birazcık da şunu sevmiyorum dediğim hiçbir şarkım yok. Çünkü e, zevkler ve renkler kişiye göre çok değiştiğinden hepsinin ayrı hikayesi var. Hikayeleri aşk, acı. Ne olabilir ki başka? Evlilik teklifini nasıl aldın aşırı merak ediyorum. En sevdiğim arkadaşlarım vardı bulunduğumuz yerde. Fethiye'deydik. Orada e, tatlı bir yerde kalıyorduk. Sevdiceğim bana orada en sevdiğim dostlarımın yanında evlenme teklif etti. Kendi doğum gününde. Bu da böyle bir hikayedir. Ünlü olmanın ilişkini kötü anlamda etkilediğini düşünüyor musun? Yani çok zor olduğu zamanlar oluyor. Çünkü niye? Hem kişinin kendi egosu hem işlerin getirdiği bu yorgunluk ikimizi de bazen yorabiliyor. Zaten enişteniz ilk başta ünlü olduğum için çok da istememişti. Ama biz bu zorlukları hayatımızı çok insanların gözüne soka soka yaşamadan gayet iyi idare ediyoruz gibime geliyor. İnsanların çok eğlenceli bulduğu ama seni çok hüzünlendiren bir şarkı var mı? Yok öyle bir şarkı. Senin de kendi şarkılarını dinleyip ağladığın oldu mu? En son hangi şarkını dinleyip ağladın? Ya da kendi şarkılarını dinlemekten sıkıldın mı? Kendi şarkımı en son Kurtuldun dediler. Onu dinleyip ağlamıştım. Yani şu an öyle duygular hissetmiyorum ama şarkıyı dinlerken bana o zamanların duygusunu hala o kadar iyi geçiriyor ki yani gözyaşlarıma çok da engel olamıyorum diyebilirim. Kendi şarkılarımı dinlemekten şarkıyı yaparken sıkılıyorum. Ama sonrasında hele ki ilk yazdığım zamanlarda aşırı yüksek oluyorum. Çok kendimi dinlemem ama. Telefon notlarına yazdığın son notu gösterir misin? İnşallah yeni çıkacak bir şarkının küçük bir sözünü görürüz. Bakayım. <laughs> Kerim Diller Cilt. Reklama giriyor bu. <laughs> e, cildimle ilgili bir şey yaptıracaktım. Tedavi. O yüzden arkadaşımdan aldım bir e, yer ismi, doktor ismi. Ben de böyle şeyler vardır. Ya şiir vardır, ya şarkı vardır, ya doktor ismi. Aşk denince aklına gelen ilk şarkıyı söyler misin? Aşk öyle bir büyük ki, öyle bir büyük ki anlayamazsın. Ah aşk, göz alsam olmaz. Aşka gönül doymaz, seven kalbi istesen de durduramazsın.
Sence çalıştığın ekipte seni en çok kim seviyor ve neden? Hangini seviyor? Ya çalıştığım ekipte beni hemen hemen herkes çok seviyor. En çok diye ayırt edersem tabii ki kardeşim seviyor derim. Yani onun sevgisini <laughs> kimseyle yarıştıramam. Ama onun dışında ekip arkadaşlarım beni genel olarak severler. Ne kadar geçimsiz olduğum anlar olsa da tatlı olduğum anlar daha çoğunlukta diye düşünüyorum. Bak bak. Size bak. <laughs> Abla, gönlünden gelen bir vergiyi sen de uydur. Melek Mosso vergisi gelir mi? Çok dinleyenler Melek Mosso'ya vergi vermeli bence demiş. Haksız vergi vermeyin de yeteri kadar verin yeter bana. <laughs> Ama gerek yok Melek Mosso vergisi. Şarkı söylerken en çok hangi duyguyu hissediyorsun? Her performansında hissiyatın değişir mi? Yoksa sahneye adım attığında hep aynı duygu yoğunluğunu mu yaşarsın? Bazen aynısını hissetmediğim zamanlar olabiliyor. O da kafam çok dolu olduğundandır. Ama kesinlikle titreyerek çıkıyorum şarkıya. Ekibim de bilir. İlk üç şarkı kötü söylüyorsam emin olun ki heyecanımdandır. Dördüncü şarkıya geçtiğimde e, duygularımı yatıştırmış oluyorum. Çok heyecanlanıyorum. Hepinizi görüyorum. Hepinizin gözündeki bütün enerjiyi alıyorum. Dert, sıkıntı, eğlence, beklenti. Bunlarla e, böyle çarpışmak ilk anda insanın elini ayağını bir karıştırıyor. Ve tabii ki benim için çok özel, özel olan e, repertuarımda söylediğim parçalar var. Onlarda da genelde hep aynı ruh haline girdiğim doğrudur. Galerideki favorilerindeki ilk fotoğrafı gösterir misin? Ne çıkacağını çok merak ediyorum. Bakalım ne çıkacak? Kim bilir ne vardır. <laughs> Şöyle göstereyim. Fakir yazıyor. Bu benim e, sokakta çaldığım zamanlardan. Elimdeki çantada bir liralar var böyle kolumda taktığımda. İşte o paraları bütünletmeye gidiyoruz. Unutmayayım diye hep favorilerimde bir diyebilirim. Böyle şeylere özenirim arkadaşlar. Hani hep klasik bir şey vardır ya, geldiğin yeri unutmayacaksın. Kendin için unutmayacaksın, kimse için değil. Kendini bozmayasın diye. Yoksa kaybolup gidiyorsun akışta. Hayatın boyunca nefret edilmeyi mi yoksa tamamen unutulmayı mı tercih ederdin? Unutulmayı tercih ederdim. Niye nefret çekeyim ki üstüme? Şey değilim yani, o kadar çok ay buraya mitil attım gitmiyorum. Yok bende. Hülya Avşar'ın programında eşinin yadırgamadan yanınıza oturup sohbete katılması çok tatlıydı. Çok özgüvenli birisi gibi duruyor. Nasıl tanıştığınızı <laughs> anlatabilir misin? İnternetten tanıştık. Instagram'da ortak arkadaşımız vardı. Ben de bir e, like'la olayı açıklığa kavuşturayım, hoş beyefendi diyeyim dedim. Hemen bir ekleme talebi ve devamında beni dinlediğini gösteren bir fotoğraf gönderdi. İlk zamanlar böyle birkaç kere konuştuk. Sonra bir buçuk yıl görüşmedik. Bizim ilişkimizin olması tanıştığımızda değil de tanıştıktan çok sonra ve gerçekten tatlı tatlı uzun süren güzel, seviyeli bir flörtle başladı. Hatta dedim ki ulan evliliğe bu götürüyor demek ki. Bu sefer dedim bir şeyleri farklı ve doğru yapmışım. Teşekkür ederim sorularınız için. Bu da çok tatlı bir soruydu. Umarım herkes keyif almıştır. Ben çok eğlendim. Sorularınız da çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.